Soru. Bir kere akıntı temizse, hani ben fetva makamı değilim ama soru böyle çok geldiği için hocalarımla da istişare ettim ve hocaların da söylediği, hani ilahiyat hocalarının da söylediği, bu konuda söz sahibi kişilerin de söylediği şu ki, eğer akıntı temizse, yani iltihap yoksa bu abdesti hiçbir şekilde bozmuyor.
Hı.
Ama bizim algımızda hani vajen pistir, kirlidir, oradan gelen her şey kötüdür, kakadır gibi bazen zaman zaman konuşuyoruz ya, öyle bir algımız olduğu için oradan gelen her şey sanki iyi olan bir şeyi bozuyor, abdesti bozuyor.
Hı hı. Hı hı.
O mantıkla gidersek burun akıntısının da abdesti bozması lazım, tükürüğümüzün akmasının da abdesti bozması lazım, kulak kirinin de abdesti bozması lazım.
Hı hı.
Ama bozmuyor.
Hazır, o zaman hazır konu açılmışken nasıl olmalı e, dinimize göre, İslamiyet'e göre hijyen nasıl olmalıdır?
Öncelikle şeyi hemen gene e, söyleyeyim. Eğer mikrobik bir akıntı varsa, yani işte kokulu, kaşıntı yapan, e, sizi rahatsız eden, işte yeşil, köpüklü, bazen kirli beyaz mikrobun çeşidine göre akıntı varsa bu abdesti bozar.
Ha.
Ama hangi abdesti bozar? Yine hocalardan öğrendiğim bilgiyi söylüyorum. Ee, siz abdest aldınız, akıntınız geldi, o vakit, o vaktin namazını kılabilirsiniz. Ama bir dahaki vakti tekrar abdest almanız lazım. Ama temiz bir akıntı varsa bir aldığınız abdestle iki üç vakit başka şekilde abdestiniz bozulmuyorsa abdestiniz bozulmaz ve namazınızı kılabilirsiniz. Bu konuda bazen gereksiz hassasiyetler gösteriliyor. Çok öyle hastalardan görüyorum. Diyor ki namazı bozuyorum. Akıntı geldi, namazı bozuyorum. Tekrar abdest alıyorum. Zaten dinimizin böyle bir şeyi istemesi, emretmesi mantığa da aykırı. Böyle bir şey mümkün değil. Hani burnum aktı, abdestim bozuluyor mu? Gözyaşım aktı, abdestim bozuluyor mu? Bunun gibi düşünmek lazım. Dinimiz e, hijyene,
Evet, hijyen nasıl olmalı? Onu konuşmak gerekiyor.
şimdi e, bize verilen bedeni korumak için de bir takım yasaklar, emirler, tavsiyelerde bulunmuş. Hadislerle, ayetlerle. Ee, dediğim gibi hani ben bir ilahiyatçı olmadığım için bu konuyla ilgili çok fazla bilgim yok. Ama işin özüne baktığımızda, işin aslına baktığımızda bizi korumak adına o kadar çok tavsiye var ki ve bu anlamda da temizlik şiddetle tavsiye ediliyor dinimizde.
Hı hı.
Hani hepimizin bildiği bir şey vardır.
Tabii.
Temizlik imandan gelir.
İmandan gelir.
Bilmeyenimiz yoktur. Yani imanımız varsa temizliğe dikkat ederiz. Çünkü imanımız ne iman? Bizi bize verene iman. Bizi bize emanet edenin emanetine sahip çıkmak.